Şu anda yetmiş üç trilyon poundluk yani otuz üç milyar tonluk dev bir cisim hızla Güneş sistemimizin içinden geçiyor. Ve en çarpıcısı şu, bu şey buraya ait değil. Bilim insanları ışık imzasında daha önce hiçbir kuyruklu yıldızda görülmemiş şey, aşırı bir negatif polarizasyon tespit etti. Yani bu gök cisminin ışığı bile alışılmadık davranıyor. Yörüngesi, dünyanın yörünge düzlemine sadece beş derecelik bir açıyla hizalanmış durumda. Ve Mars'ın yanından öyle hassas bir zamanlamayla geçti ki bunun tamamen tesadüf olma ihtimali milyonda birden daha az. Harvard'lı astrofizikçi Avi Loeb bile bu cismin tamamen doğal olma ihtimalini sadece yüzde otuz ile yüzde kırk arasında görüyor. Dahası, hükümetin kapanması sırasında NASA'nın veri akışlarının tam da bu cisim Mars'a en yakın konuma geldiğinde kesilmesi bilim insanlarının sinirlerini iyice gerdi. Atlas adı verilen bu nesne, yıldızlar arası cisimlerle ilgili tüm bildiklerimizi alt üst etti ve belki de seni en çok ürkütecek kısım şu: eğer bu şey yapaysa bizi izliyor olabilir. Düşünsene, uzayın derinliklerinden gelen bir göz binlerce yıldır dünyamızı izliyor olabilir. En önemli soru şu diyor Loeb, bu şey teknolojik mi yoksa sadece doğal bir tesadüf mü? Cevabı önümüzdeki günlerde öğreneceğiz. Atlas'ın geldiği yön, başka bir uygarlığın dünyanın güneşin önünden geçişini gözlemleyebileceği konumla birebir örtüşüyor. Loeb'e göre eğer bir medeniyet güneş sistemimizi transit gözlemleriyle keşfetmek isteseydi, tam da bu açıdan görebilirdi. Hangi gezegenin yaşam barındırdığını bile anlayabilirlerdi. Yani eğer biri bu sondayı bilinçli olarak gönderdiyse bizi uzun süredir izliyor olabilir. Sadece doğru zamanı bekleyerek. Eğer uzayın gizemleri seni de benim kadar büyülüyorsa abone olmayı unutma. Çünkü bu gizemli cismi an be an takip ediyoruz. Aylardır herkes aynı soruyu soruyor. Atlas tam olarak ne? Cevaplar ise beklentiden çok daha rahatsız edici. Bu yıldızlar arası ziyaretçinin bilim insanlarının açıklamakta zorlandığı yedi ayrı anormalliği var. Ne pro biçimli Oumuamua'ya ne de sıradan bir kuyruklu yıldız olan Borisov'a benziyor. Atlas hiçbir kategoriye tam olarak uymuyor. En çarpıcı anormallikten başlayalım, imkansız kütlesi. Tam yetmiş üç trilyon pound, yani SpaceX'in dev roketi Starship'ten altı milyon kat daha ağır. Bu tahmin Harvard'lı araştırmacılardan geliyor. Çünkü ortada garip bir durum var. Cisim gaz püskürtüp etrafında bir bulut oluşturmasına rağmen yörüngesi neredeyse hiç değişmiyor. Normalde bir kuyruklu yıldız gaz saldığında tıpkı havası kaçan bir balon gibi yön değiştirir. Ama bu öyle değil. O kadar ağır ki o gaz jetleri bile rotasını kımıldatamıyor.
Ve burada işler daha da tuhaflaşıyor. Mevcut evren bilgimize göre yıldızlar arası bölgede bu kadar büyük bir cismin oluşabileceği kadar yoğun kaya maddesi yok. Avi Loeb'ün hesaplamalarına göre eğer uzayda böyle devasa taşlar olsaydı, önce yüzlerce küçük objeyle karşılaşmamız gerekirdi ama hiçbiri yok. Loeb'ün sözleriyle yıldızlar arası boşlukta bu kadar dev bir kayanın iç güneş sistemine ulaşmasını sağlayacak kadar madde yok. Zamanlaması da en az kendisi kadar şüpheli. üç Ekim iki bin yirmi beşte Atlas, Mars'a sadece on sekiz milyon mil mesafeden geçti. Yani kızıl gezegenin yörüngesine girip yüzeydeki robotların gözlemleyebileceği kadar yakın. Perseverance gezgini o gün gökyüzünde eğik bir iz yakaladı. Normal yıldız izlerine benzemeyen hafifçe kayan bir parlama. Ve işin ilginç tarafı şu, tarihi geçiş yaşanırken hükümetin kapanması nedeniyle NASA'nın birçok web sitesi ve veri akışı sustu. Bilim insanları en kritik anda gerçek zamanlı bilgiye ulaşamadı. Sanki biri şu an bakmayın demiş gibiydi. Ama karartmadan önce elde ettiğimiz veriler gerçekten kafa karıştırıcıydı. Cisim sıradan yuvarlak kuyruklu yıldızlara değil, daha çok Oumuamua benzeri uzun bir şekle sahipti. Üstelik beklenen o dramatik kuyruk da yoktu. Onun yerine etrafını saran iyonize gazdan oluşmuş bulanık bir hale vardı. Ama bu gaz hiçbir kayıtlı kuyruklu yıldızınkine benzemiyordu. Kimyasal analizler de şaşırtıcı sonuçlar verdi. Evet, siyanür ve karbon monoksit tespit edildi. Bu maddeler kuyruklu yıldızlarda yaygındır ama çevresindeki ortam kuyruklu yıldızların buzlu doğum bölgelerine değil, Mars benzeri bir yüzeye işaret ediyordu. Yani bu cisim uzayın derinliklerinde doğmuş değil, bir gezegenin yüzeyinden kopmuş olabilir. Bu cismin Güneş'e karşı davranışı da tıpkı diğer her şey gibi beklentileri altüst etti. yirmi beş Eylül'de Güneş'ten dev bir plazma patlaması, yani koronal kütle atımı doğrudan Atlas'a çarptı. Bilim insanları bu tür bir patlamanın cismi sarsacağını, belki de parçalara ayıracağını düşünüyordu. Ama birkaç gün sonra yapılan gözlemler yirmi yedi Eylül ve iki Ekim'de şaşırtıcı bir tablo çizdi. Ne parçalanma vardı, ne kuyruk oluşumu, ne de ani bir değişim. Sadece zar zor fark edilen yavaş bir genişleme. Sanki bu şey doğal bir kuyruklu yıldızdan çok daha dayanıklı bir yapıya sahipti. Ve bilim insanlarının uykusunu kaçıran asıl şey polarizasyon anomalisiydi. Normalde güneş ışığı kuyruklu yıldızlardaki toz parçacıklarından yansırken pozitif polarizasyon gösterir. Bu her zaman böyle olmuştur ama Atlas öyle değil. O negatif polarizasyon sergiliyor, eksi iki virgül yetmiş yedi yüzde. Üstelik altı virgül kırk dört derece faz açısında bu değer şimdiye kadar ölçülmüş en uç örnek.
Bu da demek oluyor ki etrafındaki toz ve maddeler bizim güneş sistemimizdeki hiçbir şeye benzemiyor. Belki daha pürüzlü, daha karmaşık yapılı parçacıklar, belki de tamamen farklı, daha önce hiç karşılaşmadığımız bir materyal. Bu cismin yörüngesi bile başlı başına bir hikaye anlatıyor. Rastgele bir uzay enkazı gibi değil, sanki bilinçli olarak planlanmış bir rota izliyor. Atlas'ın yolu, Güneş sistemimizin düzlemiyle neredeyse kusursuz biçimde aynı, hatta ilerliyor. Yani tüm gezegenlerin döndüğü çizgiyle. Bu kadar hassas bir hizalanmanın rastlantı olma ihtimali yalnızca yüzde bir. Üstelik sadece Mars'ın yakınından geçmedi. on altı Mart iki bin yirmi altıda Jüpiter'in yanından da geçecek ve bu karşılaşmalar tam da gezegenlerin en uygun konumda olduğu zamanlarda gerçekleşiyor. Tüm bu tesadüflerin bir arada yaşanma olasılığı milyonda birin altında. Peki ya bunu bir mühendis gözüyle düşünürsek? Eğer amacın birden fazla gezegeni aynı görevde incelemek olsaydı, rotanı tam da böyle tasarlardın. Ekliptik düzleme yakın, gezegenlerle maksimum temas sağlayacak şekilde. Ve işte Atlas bunu yapıyor, Jüpiter'e sadece otuz üç buçuk milyon mil kadar yaklaşacak. Bu da eğer üzerinde herhangi bir sensör ya da cihaz varsa detaylı gözlemler yapabilmesi için mükemmel bir mesafe. Avi Loeb bu noktada şöyle diyor: eğer bu yörünge bir uygarlık tarafından tasarlandıysa beş derecelik eğim tamamen mantıklı. Ana kuşak asteroidlerin geçiş açılarını gözlemlemek için en uygun konum tam olarak burası. Bazı bilim insanları ise çok daha çılgın bir ihtimali gündeme getiriyor. Doktor Suzan Fener'in teorisine göre Atlas gibi dev yıldızlar arası cisimler aslında gezegen tohumları olabilir. Simülasyonlar bu tür dev kütlelerin genç yıldız sistemlerine düşerek gezegen oluşumunu hızlandırabileceğini gösteriyor. Yani toz bulutlarının milyonlarca yıl boyunca bir araya gelmesini beklemek yerine bu hazır çekirdekler yeni gezegenlerin temelini atıyor olabilir. Eğer doğruysa Jüpiter'in bir kısmı bile çok eski bir yıldızlar arası ziyaretçiden gelmiş olabilir. Ama hız konusuna gelirsek işte orası daha da ürkütücü. Atlas şu anda Mars'a göre saniyede otuz yedi mil hızla ilerliyor. Güneş'e yaklaştığında bu hız saniyede kırk iki mile çıkacak. Yani yaklaşık saatte yüz elli bin mil. Bu hızla dünyayı sadece on dakikada turlayabilir. Yıldızlar arası cisimler için bu hız normal sayılabilir ama Atlas'ın dev kütlesiyle birleştiğinde ortaya inanılmaz bir kinetik enerji çıkıyor. Eğer bu şey yapaysa, bu insanlığın hayal gücünün çok ötesinde bir teknoloji anlamına gelir. Ve üstelik boyutu da sürekli yeniden hesaplanıyor. İlk gözlemler sadece birkaç yüz metrelik bir çekirdek göstermişti. Ama artık biliyoruz ki bu çekirdek yaklaşık üç mil genişliğinde. Üstelik bu yalnızca katı kısmı, çevresindeki gaz bulutu hariç. Yani dinozorları yok eden asteroitten bile daha büyük. Düşünsene, küçük bir dağ büyüklüğünde bir kütle Amerika kıtasını iki dakikada geçecek hızla uzayda ilerliyor. NASA sessizliğe gömülürken Avrupa Uzay Ajansı devreye girdi.
Mars Express ve ExoMars Trace Gaz Orbiter görevleri gözlemleri sürdürdü ve şimdi herkesin gözü JUICE uzay aracında. Kasım iki bin yirmi beşte Atlas'ı yakalayacak rotada ilerliyor. Veriler elimize hemen ulaşmasa da bu gözlemler sonunda cismin yüzeyinde alışılmadık yapılar veya içsel bir düzen olup olmadığını gösterebilir. Ama asıl korkutucu olan tek tek anomaliler değil, hepsi bir arada. Kütle çok büyük, bileşim çok garip, zamanlama kusursuz, yörünge ise fazla mükemmel. Bilim dünyasında buna kara kuğu olayı deniyor. Yani o kadar düşük olasılıklı bir durum ki bildiğimiz tüm kuralları sorgulatıyor. Avi Loeb bu konuda oldukça net. Atlas'ın tamamen doğal olduğunu söyleyenler bu yedi anomaliyi tek tek açıklayabilmeli. Şu ana kadar bunu başarabilen hiç kimse olmadı. Cisim farklı bir şekilde parlıyor, tıpkı gizlediği bir sırrı varmış gibi. Bazı bilim insanları güneşe yaklaştığında buharlaşıp dağılacağını düşünüyor. Bazıları ise yine herkesi şaşırtıp hiç dağılmadan yoluna devam edeceğine inanıyor. Loeb'ün en tedirgin edici yorumu ise şu: Atlas belki de bir Truva atı olabilir. Teknolojiyle gizlenmiş, doğal bir taş gibi görünen bir sonda. Düşünsene, eğer gelişmiş bir uygarlık başka sistemleri gözlemek isteseydi, bunu kuyruklu yıldız gibi görünen cihazlarla yapmaz mıydı? Bu şekilde milyonlarca yıl boyunca yıldızlar arasında dolaşabilir, bazen de bizim sistemimiz gibi yerlerden sessizce geçebilirdi. Elbette kimse kesin olarak Atlas yapaydır demiyor. Çoğu bilim insanı hala doğal köken ihtimaline inanıyor ama artık herkes şu gerçeği kabul ediyor. Bu cisim bilimin rahat alanını terk ettirdi. Artık bilim kurgu dediğimiz şey belki de tam burnumuzun ucunda gerçekleşiyor. Atlas güneşe yaklaştıkça onu incelemek için zamanımız azalıyor. on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte dünyaya en yakın noktasından geçecek. Sonra da yıldızlar arası karanlığa karışıp sonsuza dek kaybolacak. Belki de asla ne olduğunu tam olarak öğrenemeyeceğiz. Ama kesin olan bir şey var. Evren sandığımızdan çok daha garip, daha kalabalık ve çok daha gizemli. Eğer bu hikaye senin de evrene bakışını değiştirdiyse, beğenmeyi, abone olmayı ve kendi teorini yorumlara yazmayı unutma. Kim bilir, belki bir sonraki yıldızlar arası ziyaretçi çoktan yola çıkmıştır.